Adobe Fireworks Dijital Tasarım dersinin birinci kısmında sizlerle beraber neler yapabileceğimiz noktasında temel bilgilere yer vereceğim. Burada Fireworks belgesi ya da şablon olarak karşımıza çıkan iki seçenek mevcut. Bu seçeneklerden dilediğimize tıklayarak çalışmamıza başlayabiliriz. Programımızı daha evvel bilgisayarınıza kurmuş olmanız bizim için yeterli olacaktır. Fireworks belgesi dediğimizde karşımıza yeni hazırlayacağımız bir tasarımın ölçüleri çıkmaktadır. Bu ölçüler dilerseniz piksel, dilerseniz inç, dilerseniz santimetre olarak seçebilirsiniz. Bizim çalışmalarımız için piksel ölçüler en geçerli ve tutarlı ölçülerdir. Belirlemiş olduğumuz genişlik yedi yüz yirmi, yükseklik üç yüz ölçüsü aslında burada otomatik çıkan bir ölçü değildir. Öncesinde benim hazırlamış olduğum bir çalışmayla alakalı hafızasında tuttuğu son ölçü çalışmasıdır. Tamam dediğimiz zaman karşıma yedi yüz yirmiye üç yüz çalışması gelmektedir. Burada piksel piksel görmüş olduğunuz bu çalışma aslında arka tarafının saydam olduğunu göstermektedir. Tuval kısmına geldiğimde bu çalışmanın arkasını beyaz yaptığımda tamamen arkası renklendirilmiş olmaktadır. Şimdi ise hazırlamış olduğumuz bu çalışmaya geçmeden önce dilerseniz programımızın sol tarafında, üst tarafında ve alt tarafında olan bölümlerin ne işe yaradığından bahsedelim. Sol tarafında en basit olarak bizim kesme, biçme, kalem ve şekil işaretleriyle ilgili tüm temel donanımlarımızı bize bir araya getiren araç yer almaktadır. Burada çalışmamızı farklı kaydedebilir. Dilerseniz P N G, dilerseniz GIF, dilerseniz Adobe'un diğer programlarıyla ilgili ve Photoshop P S D uzantılı olarak da çıkartabilirsiniz. Dosya, düzenle, görünüm, seç, değiştir, metin, komutlar, filtreler, pencere ve yardım pencerelerinden açılan bütün sayfalarda bizler bu çalışmanın hepsini klavye kısa yolundan da yapabiliriz. Seçmiş olduğumuz yazı bölümüyle buraya Yasin Börü Gençlik Merkezi yazarak işe başlamış oluyoruz.
Belirlediğimiz ölçülerin dışına çıkmasının sebebi yazı puntomuzun elli olması. Burayı yirmi beş olarak ayarladığımızda ve ortaladığımızda rahatlıkla sığdığını görebiliriz. Fakat bizim için yazı puntosu bu büyüklükte olması gerekiyorsa bu sefer işin içine tasarım girmekte ve tekrardan burayı ortalayarak Yasin Börü Gençlik Merkezi'ni büyük puntolarla göstermiş olmaktayız. Fakat bu çok yalın kaldı ve rengini de beğenmedim diyorsanız bunu kırmızı yapabilirsiniz. Alta filtrelere tıklayarak gölgeye gelerek alt gölge koyabilirsiniz. Biraz abartı olarak göründüğünü söylersek burayı biraz buradan azaltarak daha etkin bir yazı karakteri ortaya koyabiliriz. Ve bunu sağa getirebilir. Mizanpajda sola getirebilir. Tekrardan ortaya getirebilirsiniz. Bunu buraya koyabiliriz. Ben bunu biraz daha küçülteyim. kırk yapayım. Her zaman için bakın Adobe Fireworks benim için sayfayı ortalayabilmek adına geçici cetveller, çizgiler koymakta. Ben de bunları baz alarak yukarıdan ve aşağıdan ortalamasını yapmış bulunmaktayım. Daha evvelden çalışmış olduğumuz Gençlik Merkezi logosu çok büyük bir ölçü olduğu için bu vektör çalışmayı hepsi seçiliyken Shift tuşuna basarak mouse'umuzun sol tuşunu birlikte kullandığımızda aşağıya sürükleyerek çalışmamızı küçültebiliriz. Gördüğünüz üzere çalışmamız küçüldü. Ancak bu çalışmamız dışarıda kaldığı için biraz daha küçültmeye yardımcı olabiliriz. Gördüğünüz üzere çalışmamızı buraya getirdik. Fakat biz bu çalışmayı arka planının boş olmasını istiyorsak tuvali saydam hale getirip çalışmamızı bu şekilde de çıkartabiliriz. Çalışmamızı kaydedelim. Masa üstüne kaydettiğimizde çalışmamıza G M logo diyelim. Çalışmamız kaydedilmiş bulunmaktadır. Böylelikle birinci dersimizin sonuna da gelmiş bulunmaktayız.